Şimdi sizleri hem tarihi geçmişi hem de peri bacaları ve balonlarıyla eşsiz güzellikte bir yere götürüyoruz. Özel günleriniz için kurduğunuz hayallerinizi ve en iyisini, en güzelini istediğiniz o özel anlarınızı Kapadokya'nın muhteşem güzelliğiyle birleştiren bir organizasyon şirketine konuk oluyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Sizlere bugün Nevşehir'den sesleniyoruz. Yanımızda organizatörlükte gerçekten alanında güzel işlere imza atmış, on yedi yıllık bir birikimi kullanan işletme sahibimiz Ali Bey bulunuyor.
İsmim Ali Şahin, e, Kayseriliyim ama on dokuz yıldır Nevşehir'de yaşıyorum.
Hı hı.
E, bu sektörün içerisinde de on yedi yıldır bulunmaktayım. E, yaşadığım memlekete hem katma değer olarak hem de insanların mutluluğuna değer katmak amacıyla bu sektörde faaliyet gösteriyorum.
Çok güzel.
E,
Aslında yaptığınız o değil mi? İnsanların hayallerini süslemek ve bunu ciddi anlamda hayal süslemek.
tabii ki hayatlarına dokunuyorsunuz. Yani bir çift geliyor buraya, sizle konuştuktan sonra şunu söylüyor.
Evet.
Evet, benim düğünüm sizin katkılarınızla muhteşem olacak diyor ve bu bize tarifsiz bir mutluluk yaşatıyor.
Muhteşem olacak.
Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Biz herhangi bir organizasyon işini yaptıktan sonra emin olun, e, onlar bizim dostumuz ya da kardeşimiz oluyor.
Hı hı.
Şu anda telefon rehberim emin olun müşterilerimizle dolu yani. Ve diyaloglarımız da devam ediyor.
Ne güzel. O samimiyet, bir aile oluyorsunuz belki.
Tabii ki, tabii ki aynen öyle.
Düğünden sonra belki çocukları için bir organizasyon.
Emin olun on yıl sonraki şeyimiz var, bizim rezervasyonumuz var.
Değil mi?
Emin olabilirsiniz.
Buradan da kaliteyi ve güveni zaten buram buram alabiliyoruz. Öyle olmasa on yedi senelik bir devamlılık da mümkün olmazdı.
Çünkü hayat, hayat felsefemiz şu, bizim müşterimiz yok. Bizim dostumuz, arkadaşımız ve kardeşlerimiz var. Buraya girdikten sonra e, bir insan hizmet almadan çıkabilir ama memnun olmadan çıkmaz buradan. Vallahi teşekkür ederim.
Peki ürün olarak da konuşalım. Konuşmamız gerekirse nelerimiz var?
Tabii ki.
Burada ne yönden bir hizmet var? Nişan, düğün, hangi hizmetleri veriyoruz?
Ürün yelpazemiz şuradan başlıyor. Ee, biraz şöyle hikayeleştirerek anlatayım ben size, olur mu müsaadenizle?
Tabii ki, buyurun. Tabii ki. Estağfurullah.
Bir genç bir hanımefendiye aşık olduğu andan itibaren evlilik kararına varıncaya kadar ve düğün salonunda o mutlu anlarını yaşadığı anlara kadar e, Hep onların yanında.
Hı hı.
Firma sahibi Ali Şahin, hangi alanlarda organizasyon yaptıklarından ve kendileri için nelerin önem taşıdığını vurguluyor bizlere.
Buradaki kaliteyi de görüyorum ben aslında ama izleyicilerimize de detaylandırmak istiyorum. Şimdi lazer kesim de yapılıyor aynı zamanda. Size geldiklerinde böyle bir talepleri olduklarını.
Evet.
Bunları açarak anlatalım istiyorum.
Tabii ki. Ee, aynı zamanda da Nevşehir'in en büyük lazer kesim e, ünitesiyle birine sahibiz biz. E, bu sektöre niye girdik? E, sektörümüzle bağlantılı çünkü. Özellikle mesela nişan konseptinde nişan hatıraları ya da e, çocukların doğum günlerinde e, ona yönelik hakeza e, ahşap hediyelikler ve yeni doğan çocukların işte e, o küçük hediyeliklerinde e, lazer kesim işleri de e, firmamızda mevcut.
Hı. Güzel. Buradan yapılabiliyor.
Tabii ki. Yani mesela işte masa süsleri şu anda konseptin içerisinde olmazsa olmazı hanımefendi ve beyefendinin isimleri, olmazsa olmazı işte nişan hatıraları, nişan isimlikleri, masa süsleri hepsi bünyemizde mevcut.
Kesinlikle. Evet, burada nasıl bir hizmet veriyoruz? Aslında bunları da detaylı anlatalım istiyorum.
Evlilik teklifi, doğum günü kutlamaları, kına gecesi organizasyonları, nişan ve söz organizasyonları ve düğün organizasyonları olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Güzel.